Herkese merhaba. Bugün hep birlikte Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalını okuyacağız. Ben çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Her yerin karla kaplı olduğu bir kış günüymüş. Bir kraliçe sarayının pencerelerinden birinin arkasında bir yandan da kış işliyor, bir yandan da hayal kuruyormuş. Derken birden parmağına iğne batmış ve kumaşın üstüne 3 damla kan akmış. Kraliçe kan damlalarına bakar bakmaz, çocuğum kız olursa teni kar gibi ak, yanakları kan gibi al, saçları da pencerenin çerçevesi gibi kapkara olsun demiş ve içinden böyle geçirmiş. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir kız çocuğu getirmiş dünyaya. Kızı tıpkı içinden geçirdiği gibi bir kızmış. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Ne yazık ki kraliçe doğumdan birkaç saat sonra ölmüş. Bir yıl sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış. Güzelliğine güzelmiş ama bir o kadar da kibirliymiş. Kendisinden daha güzel birinin olabileceği düşüncesine bile tahammül edemezmiş. Odasında sihirli bir aynası varmış. Her gün o aynanın karşısına geçer, saatlerce kendisini seyreder ve sonunda "Ayna ayna söyle bana, en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna da hiç duraksamadan "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Fakat Pamuk Prenses 14 yaşına geldiğinde bir gün ayna şöyle demiş: "Güzelsiniz kraliçem, güzel olmasına ama Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe bunu duyunca çok kızmış. Öfkesinden ne uyku girmiş gözüne ne de bir lokma yemek yiyebilmiş. Ne yapmalı, ne etmeli diye düşünüp durmuş günlerce. Sonra kararını vermiş ve sarayın avcısını çağırmış huzuruna. Pamuk Prensesi ormana götür ve orada öldür. Öldürdüğüne kanıt olarak da kalbiyle ciğerini sök, bana getir. Avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Bıçağını çekmiş. Fakat Pamuk Prenses'in ağladığını görünce onu öldürmeye kıyamamış. Pamuk Prenses ağaçların arasına dalıp gözden kaybolurken ben yapamadım ama hava kararıncaya kadar bir ayı veya bir kurt benim yapamadığımı yapar nasıl olsa demiş.
Yolda geçen bir yaban domuzunu çıkmış avcının karşısına. O da hayvanı oracıkta öldürmüş. Kalbiyle ciğerini söküp kraliçeye götürmüş. Ama Pamuk Prensesi avcının düşündüğü gibi ne bir ayı ne de bir kurt yemiş. Akşam olup hava kararınca dağların ardında küçük bir eve gelmiş. Kapısını çalmış ama açan olmamış. Cesaretini toplayıp içeri girmiş. İçeride üzeri yenmeye hazır yiyeceklerle dolu 7 küçük tabağın bulunduğu 7 küçük sandalyeli uzun bir masa varmış. Duvar dibinde de 7 yatak diziliymiş. Beklemiş, beklemiş ama kimsecikler gelmemiş. Çok aç ve çok yorgun olduğu için daha fazla bekleyememiş ve her tabaktan bir kaşık yemek almış. 7 yataktan yedincisine de yatıp uyuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri eve dönmüşler. Dağların derinliklerinde bulunan bir gümüş madeninde çalışan 7 cücelermiş bunlar. Pamuk Prensesi görünce ne kadar da güzel bir kız demişler. Sabah olup Pamuk Prenses uyandığında cüceleri karşısında görünce önce çok korkmuş. Ama kısa süre sonra onlardan bir kötülük gelmeyeceğini, onların çok iyi insanlar olduklarını anlamış. 7 cüceler Pamuk Prenses'ten evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da hemen kabul etmiş. Hoşça kal demişler 7 cüceler işe giderlerken. Kapıyı kimseye açma. Eğer üvey annem burada olduğunu öğrenirse seni tekrar öldürmeye kalkar sonra demişler. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Aynadan şu cevabı alınca suratının aldığı şekli varın siz düşünün artık. Güzelsiniz kraliçem, buraların en güzeli sizsiniz. Ama ne var ki yüksek dağların ardında cücelerin küçük ve şirin evindeki Pamuk Prenses dünyalar güzeli. Bunu duyar duymaz kraliçe hemen kolları sıvamış. Yaşlı bir satıcı kadın kılığına bürünmüş ve elinde içi kurdele dolu bir tablayla dağlara doğru çıkmış yola. Cücelerin evine varınca kurdelelerim var, harika kurdeleler diye seslenerek kapıyı çalmış. Kimin geldiğine bakmak için pencereye bakan Pamuk Prenses kurdeleleri görünce içi gitmiş. Bunda ne kötülük olabilir ki diye düşünerek kapıyı açmış. Bunu mu beğendin güzelim demiş kraliçe. Kurdeleyi Pamuk Prenses'in boynuna takmış. Sonra kurdeleyi sıktıkça sıkmış. Ta ki Pamuk Prenses ölü gibi boylu boyunca yere uzanana kadar.
O gece yedi cüceler Pamuk Prenses'i o halde bulmuşlar. Kurdeleyi kesmişler ve Pamuk Prenses hayata dönmüş tekrar. Böylece kraliçenin elinden ikinci kez kurtulmuş Pamuk Prenses ve ikinci kez hayatını cücelere borçluymuş. Ertesi sabah kraliçe aynasının karşısına geçmiş yeniden. Aynadan Pamuk Prenses'in hala yaşadığı haberini alır almaz hemen kılık değiştirmiş ve bir kez daha dağların yolunu tutmuş. "Taraklarım var, harika taraklar" diye seslenmiş. Pamuk Prenses yaşlı kadının elinde tuttuğu tarağı görünce başına gelenleri unutuvermiş ve hemen kapıyı açmış. "Saçların ne güzel, bırak ben tarayayım" demiş kraliçe. Ama tarak zehirliymiş. Başına değer değmez Pamuk Prenses ölü gibi yere uzanmış. O gece yedi cüceler saçından tarağı almışlar ve Pamuk Prenses yeniden hayata dönmüş. Böylece kraliçenin elinden üçüncü kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi gün kraliçe aynasının karşısına geçince Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Öfkesi burnunda bu kez en büyülü iksirini hazırlayıp bir elmanın yarısına sürmüş. Sonra da yaşlı bir dilenci kılığına girip yola koyulmuş. "Güzel kızıma tatlı bir elma benden, armağan" demiş kraliçe. "Pencereden de verebilirim, kapıyı açmana gerek yok. Kötü diye mi almıyorsun yoksa" demiş kraliçe. Pamuk Prenses'in kararsız olduğunu görmüş. Sonra da zehirsiz tarafından ısırmış ve "Al bak ben yedim, harika" diyerek uzatmış yanakları gibi al al elmayı Pamuk Prenses'e. Pamuk Prenses elmayı zehirli tarafından ısırır ısırmaz cansız bir halde yere uzanmış. Kraliçe pencereden içeri Pamuk Prenses'e bakmış. "Nihayet senden kurtuldum. Artık dünyanın en güzeli benim" demiş. Oradan doğruca saraya gitmiş. Ertesi gün aynaya kimin en güzel olduğunu sorduğunda ise ayna "Sizsiniz kraliçem" deyince dünyalar onun olmuş. Bu sefer cücelerden hiçbiri Pamuk Prenses'i uyandıramamış ölü uykusundan. Aradan 3 gün geçmiş, bütün umutlarını kaybetmişler. Fakat nedense Pamuk Prenses hiç de ölü gibi durmuyormuş. O yüzden yedi cüceler onu gömmemişler ve camdan bir tabut içine koymuşlar. Tabutu da yüksek bir tepenin en tepesine yerleştirmişler. Bu şekilde hayvan dostları onu o tabutun içinden görebiliyormuş. Günlerden bir gün cüceleri ziyarete gelen bir prens oradan geçerken camdan tabutun içinde Pamuk Prenses'i görmüş ve hemen ona aşık olmuş. "Onu sarayıma götürmeme izin verin" diye yalvarmış prens.
Yedi cüceler ona acımışlar ve izin vermişler. Prensin uşakları tabutu kaldırırken Pamuk Prenses'in boğazına takılmış olan zehirli elma parçası pat diye düşmüş ağzından. Ardından prens cam tabutu açıp Pamuk Prenses'i öpmüş ve Pamuk Prenses birden uyanmış ve prensi karşısında görmüş. Görür görmez ona aşık olmuş ve birkaç hafta sonra nişanlanmışlar. Derken düğün günü gelip çatmış. Düğüne çağrılanlar arasında Pamuk Prenses'in üvey annesi de varmış. Üvey annesi sarayın salonuna girer girmez Pamuk Prenses'i tanımış ve ama bu sefer bir şey yapmaya fırsat bulamamış. Çünkü Pamuk Prens'in adamları kraliçeyi hemen yakalamış. Prens de ona artık kötülük yapamayacağı uzak bir ülkeye sürgün etmiş. O günden sonra Pamuk Prenses güzelliğinin yanı sıra mutluluğuyla da ün salmış dünyaya. Ve masal burada bitmiş. Bu masalı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka masallarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.